Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videomda elimizdeki çalışmada hızlı bir şekilde tablo haline nasıl getirilir ondan bahsedeceğim. Daha önce paylaştığım videoda yapmış olduğumuz çalışmada herhangi bir tablolaşmak anlamında herhangi bir e, eklemeler yapılmamıştır. Şimdi bu elimizdeki çalışmaya Excel'de hızlı bir şekilde tablo ataması yapacağız. Excel'de hızlı şekilde tablo atamasını C T R L artı L tuşuna aynı anda bastığımız zaman bize Excel arka plandaki tablolarını bize sunuyor. Ve biz bu arka plandaki tabloları kendi raporlarımıza göre, kendi istediğimiz ya da yaptığımız çalışmalara göre dizayn edeceğiz. Şimdi herhangi bir hücreye bastığımız zaman C T R L tuşuna aynı anda bastığımızda, tamama bastığımız zaman bize hemen bir tablo tasarımları çıkıyor. Burada tablo tasarımlarında kendisi de otomatik bir tablo ataması yapıyor. Tablo atamasında neler var? Öncelikle burada bir filtreleme işlemi yapıyor. Burada rahat bir şekilde personeli seçebiliyoruz. İşte buradaki zam dilimlerine bakabiliyoruz. Ama bu renklendirmelerden memnun kalmazsanız eğer bunu istediğiniz gibi burada açık tonlarda, orta açık tonlarda veya koyu tonlarda dizayn edebilirsiniz. Yani genelde yapılan raporlarda daha böyle açık tonlar tercih ediliyor. Koyu tonlar daha az tercih ediliyor. Tabi bunlar sizin yaptığınız çalışmalara göre değişkenlik gösterebilir. Sizin yapmış olduğunuz raporlar veya çalışmalarınızda nasıl bir renklendirme kullanmak isterseniz o sizin tamamen tercihinize kalmış bir şey. Burada bir herhangi bir tablo oluşturduğumuzda, örneğin şu tabloyu oluşturduğumuz zaman burada her zaman bir arka planda bir tablo tasarımı e, aktif bir şekilde devam ediyor. Şimdi biz bu tablo tasarımını C T R L L tuşuyla kısa yolla hemen saniyeler içerisinde elde etmiş olduk. Şimdi biz bu sürekli bir aktif bir dinamik tablo. Biz bunu kullanabilmek için bu aktifliği pasifleştirmemiz gerekiyor. Yani bunu şey yapmamız gerekiyor. Ee, normal tablo haline dönüştürmemiz gerekiyor. Çünkü bu artık dinamik bir tablo. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Burada tablo tasarımına bastığımız zaman burada aralığa dönüştür diyor. Aralığa dönüştüre bastığınız zaman diyor ki ya buna bastığınız zaman tabloyu normal aralığa dönüştürmek istiyor musunuz diye size soru soracak. Ben de evet diyorum. Evet dediğimde artık bu normal bir tablo haline geliyor. Filtreden çıkarılmış temiz, sade bir tablo haline geliyor. Biz buna istediğimiz gibi filtreleme de koyabiliriz. İstediğimiz gibi devam edebiliriz çalışmamıza. Burada tablolar halinde Çalışmamızı tablo haline getirmeyi anlatmak istedim. Burada önemli olan Excel'de kısa yollarını öğreniyor olabilmek, kısa yollarını çalışmalarımızda aktif bir şekilde kullanıyor olabilmek. Ben ilerleyen videolarımda bu kısa yollara değinmeye çalışacağım. Çünkü Excel'de kısa yollar kullanmak zaman içerisinde yaptığımız çalışmaların süresini asgari düzeye indire, indirmemize yarıyor. Ve asgari düzeye indirdikçe çalışmalarımız daha da e, zaman anlamında değerli oluyor. Bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.